Derinden de mi haber yok? Polisi arayalım.
Anne bir dur Allah aşkına ya, ne polisi?
Ne dur? Kardeşin kayıp, farkında mısın sen? Sadece yanında bekleyecektin. 2 dakikacık yanında bekleyecektin, o kadar. Neye bakıyorsun sen? Beste ne buldu söyle bana. Bak bana bir daha yalan söyleme, gerçekten delireceğim.
Mezuniyet eğlencesinde.
İyi, ne güzel akıllanmış.
Anneciğim bunun nesi güzel? Yani böyle bir ruh halinde normal mi yaptığı şey? Hadi gidip alalım kızı ya.
Hayır sakın. Bırak. Bir geçmişini hatırlasın, bir arkadaşlarını hatırlasın, bir kendini hatırlasın, bir fabrika ayarlarına geri dönsün. Keti.
Efendim Alanur Hanım.
Bana bir kahve yap. Ama böyle keyif kahvesi olsun.
Tamam.
Hadi inşallah.